İyi akşamlar sevgili seyirciler. Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. 2 Temmuz Cuma bugün ve Beyaz Ana Haber günün öne çıkan sıcak başlıklarıyla başlıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programıyla başlıyoruz Beyaz Ana Haber'de söze. Cumhurbaşkanı bugün Sakarya'daydı. Arifiye'deki Tank Palet Fabrikası'nı ziyaret etti. İşçilere seslendi. Tank Palet Fabrikası devletin malıdır, öyle de kalacak dedi ve CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Fabrikamızın mülkiyeti hazinenin, tahsisi Milli Savunma Bakanlığımızındır. Yani burası devletin malıdır, tapusu devlettedir, öyle de kalacaktır.
Net konuştu Cumhurbaşkanı. Hedefinde CHP lideri Kılıçdaroğlu vardı.
Her kim bu fabrikanın satıldığını, hele hele yabancılara satıldığını iddia ediyorsa bilin ki yalan söylüyor.
Cumhurbaşkanı Sakarya'daydı bugün. Arifiye'deki tank palet fabrikasını ziyaret etti, işçilere seslendi.
Fabrikanın işletmesini yürüten firma Türk firmasıdır. Fabrika kadrosundaki hiçbir çalışanımız hak kaybına uğramamıştır. Üretim eskiden olduğu gibi Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ihtiyaç ve talepleri doğrultusunda askerlerimizin kontrolünde devam etmektedir. Fabrikayla ilgili her türlü denetim yetkisi Milli Savunma Bakanlığımıza aittir.
Kılıçdaroğlu'nun tank palet fabrikası ile ilgili iddialarına yanıt verdi.
Hani diyorlar ya Katar, Katar, Katar. Evet, Katar buranın finansal ortağıdır %49'uyla. %51 Türk ortaklara aittir. Bay Kemal işi gücü akşam yalan, sabah yalan. Nitekim bu fabrikayla ilgili yalan ve iftiraları pervasızca tekrarlayan CHP'nin başındaki bu zat yargı tarafından tazminat cezasına da çarptırılmıştır. Tabii bunlarda yalan söylemek ve iftira atmak konusunda Allah korkusu da, kuldan utanma da olmadığı gibi yargı kararlarına saygı da yoktur. Nitekim aynı yalanları sürekli tekrarlayıp duruyorlar.
Ziyaretin ardından toplu açılış törenine katıldı Cumhurbaşkanı.
Muhalefetin çapsızlığını her alanda görmek mümkündür. Biz ülkemizi SİHA'sıyla, TİHA'sıyla, tankıyla, topuyla, füzesiyle, radarıyla, uçağıyla, helikopteriyle her alanda öne çekilmek isteriz, karşı çıkarlar.
Hedefinde yine CHP vardı. CHP'nin savunma sanayi yatırımları ile ilgili eleştirilerine sert çıktı.
Birileri savunma sanayinde atılan her adımı engellemek için her türlü yalanı, iftirayı kullanmaktan çekinmiyorsa da onlara rağmen ülkemizi bu alanda marka haline getirmeyi başardık. Onlar istese de istemese de Türkiye istiklalini ve istikbalini güvence altına alacak adımları atacak ve hedeflerine mutlaka ulaşacaktır.
Bay Kemal, senin gücün bunu engellemeye yetmez. Yanındakilerin gücü de bunu engellemeye yetmez. İşte millet. Bay Kemal, siz ise illetsiniz, illet.